Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Transfer dönemi artık yaklaşıyor. Ee, Galatasaray'da da bu konuyla alakalı hem çalışmalar hem de yoklamalar var. Daha önceki videoda size özel haber olarak Andre ismini vermiştik ve videoyu verdiğimiz günün hemen akşamında haber patladı. Yani farklı farklı kaynaklardan da Andre ismi çıkmaya başladı. Ee, Andre ile alakalı bir e, bilgi vereceğim size. Bu videoda yeni bir bilgi vereceğim. Onun dışında Hakan Çalhanoğlu soruları geliyor ve sosyal medyada yine bir Hakan Çalhanoğlu e, yangını var taraftardan. Hakan'la alakalı konuşacağız. Ugarte ile alakalı konuşacağız. Ama onun öncesinde kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve e, videoyu hype'lamayı unutmayın diyelim. E, ve hızlı hızlı başlayalım. İlk önce Hakan Çalhanoğlu konusuyla başlayalım. Hakan Çalhanoğlu biliyorsunuz yazın da bir e, gündem vardı. Ancak şunu demiştim, Okan Hoca e, iki tane otuz yaş üzeri orta saha istemiyor diye. İlkay Gündoğan transferi alındığında Galatasaray artık Hakan defterini bir süre kapatmıştı. Hala aynısını söyleyeceğim. E, Hakan Çalhanoğlu profili değil, daha çok Galatasaray şu anda yabancı, genç, dinamik, ısırgan bir orta saha bakıyor. Yani Torreira'yı daha rahat önde böyle salabilmek için, öne daha rahat salabilmek için hoca bu profilde bir oyuncu bakıyor. Zaten baktığınız zaman Andre de bu tip bir oyuncu ve listede verdiğim diğer isimler de bu tip oyuncular. Şu anda Galatasaray'ın Hakan'la alakalı düşüncesini de ben size söyleyeyim. İlkay Gündoğan gibi bir profile gelmeden, yani örnek veriyorum bedava transfer veya çok uygun şartlar, işte çok düşük bir e, cüzi bir bonservis vesaire bu duruma gelmeden Galatasaray'ın Hakan için şu anda bir e, düşüncesi yok. O yüzden gelecek dönemler adına kapıyı kapatmıyorum bilgi olarak. Ancak şu an şu dönemde Hakan'la alakalı sıcak bir gelişme beklemiyorum ki baktığınız zaman şunu da belirteceğim. Okan Hoca yaklaşık iki üç maçtır Lemina'da yokken İlkay Gündoğan'ı Hakan profilinde oynatıyor ve insanlar demediğini bırakmadı. Yani o kadar güzel performans göstermesine rağmen insanlar İlkay'ı eleştiriyor mesela iki üç maçtır. Hoca da sırf bu yüzden açıklama yaptı. Dedi ki daha çok dedi hani İlkay'ı pas dağıtımında kullandık dedi. İnsanlar zannediyor ki İlkay Gündoğan on numara. Hatırlar mısınız milli takımda e, Hakan Çalhanoğlu'nun ilk zamanlarında da mesela Hakan'a bu baskı yapılıyordu. Hakan'ın hem yanlış yerde oynatılması hem yeri geldi mi farklı profilde oynatılmasına rağmen on numara beklentisi yaratılması. Şu anda mesela İlkay'da da aynı şey yaşanıyor.
İlkay Hakan Çalhanoğlu profilinde oynuyor. Ancak insanlar on numara verimi bekliyor İlkay Gündoğan'dan. Ama İlkay'ın şu anda takımdaki asıl görevi oyunu dengelemek, oyunun hızını sağlamak ve pas dağıtımını sağlamak. O yüzden yani şu anda bu profilde bir oyuncu var zaten Galatasaray'da. Galatasaray'ın şu an baktığı e, biraz daha böyle Lemina profilinde geriye çapalayabileceğiniz, e, ileriye Torreira'yı rahatça salabileceğiniz bir orta saha. Galatasaray'ın baktığı profil bu. Hemen o zaman e, Andre'ye de geçelim. Andre'nin liste başı olduğunu söylemiştim ben size. Ki öyleydi de. Okan Hoca'nın en çok istediği isim olmuştu son dönemde. Yani listede e, liste başı farklı isimler de var. Yine konuşacağız bunu şimdi. Andre'ydi son dönemin gözdesi. Wolverhampton'ın durumundan mütevellit e, hani otuz milyon euro bandına böyle bitirebilir miyiz vesaire. yirmi beş otuz milyon euro bandına bitirebilir miyiz diye bir e, düşünce de vardı Galatasaray'da. E, Wolverhampton ve Andre tarafıyla böyle ilk yoklamalar, ilk temaslar gerçekleşti. Ve aldığım bilgiyi söyleyeyim. Şu anda e, Andre ile alakalı bana gelen bilgiler e, durumun negatif olduğu yönünde. Yani ilk temaslar, ilk yoklamalar sonucunda gelen bilgiler negatif olduğu yönünde. Galatasaray tabii ki de bu transferle alakalı denemelerine devam edecek. Ancak liste başı diğer isimlere şu anda daha çok odaklanacağını düşünüyorum ben. Mesela Yirenkyi ile alakalı şunu demiştim. Yirenkyi ile alakalı da şu ana kadar gelen bir pozitif haber yok diye. E geriye kalıyor kim? Mesela Timber'la şu an Fenerbahçe daha çok ilgileniyor. Timber'ı söylemiştik. Onyedika isminin burada daha çok ön plana çıkacağını düşünüyorum ben. Bir de size ta Ağustos'tan beri söylediğim bir isim vardı. Cisse. Cisse haberi daha yeni yeni gündeme düşmeye başladı. Yani şu anda Andre ile Yirenkyi aşağılara düşmüşken Cisse ve e, Onyedika isimleri yukarı doğru çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Bir de şimdi hocanın yaptığı şu açıklamada var. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde oynayan, durumu belli olmayan oyuncular var demişti. Yani buna getirmişti lafı. E, bunlardan bir tanesi açıkçası Onyedika. Çünkü Club Brugge Şampiyonlar Ligi'nde devam edemezse Galatasaray'ın eline çok büyük bir koz geçer. Onyedika'yı Şampiyonlar Ligi'nde devam etmesi halinde kesinlikle göndermek istemiyorlar. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde elenirlerse Onyedika konusu tekrardan üst tarafa doğru çıkar. Ve bir yandan da şu açıklamayla alakalı, Şampiyonlar Ligi açıklamasıyla alakalı bir yandan böyle bakış açınızı da değiştirmeniz gerekiyor. Hocanın vurgulamak istediği şeylerden bir tanesi de, net bir şekilde söylüyorum bunu, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde devam edip etmemesi. Sadece işte Şampiyonlar Ligi'nde devam eden oyuncuların e, durumuyla alakalı değil. Yani Şampiyonlar Ligi'nde devam eden takımların oyuncularıyla alakalı durum değil. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu da burada önemli. Yine söylüyorum, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde en kötü senaryodan bakın devam edemedi diyelim. Öyle ağım şahım bir transfer beklemiyorum ben. Bu da net. Ee, bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz dünden beri ismi e, gündemde daha çok yer almaya başladı. Ugarte. Ee, Ugarte ile alakalı söyleyebileceğim şu. Galatasaray liste başı isimler var ya, bu işte daha demin saydığımız. Andre'yi söyledim zaten, şu an gelen bilgiler negatif diye. İşte Cisse, Onyedika, Timber, Yirenkyi vesaire. Bunlar liste başı isimler. Galatasaray liste başı isimlere odaklanacak. Liste başı isimlerle alakalı herhangi bir pozitif tablo çıkmadığı senaryoda Galatasaray için Ugarte'yi kiralama işi gündemde. Eğer Ugarte kiralandı diyelim, Galatasaray Ugarte'yi kiraladığı için, hani diyordum ya size yirmi beş otuz milyon euro civarı bir orta sahaya para e, harcanması bekleniyor diye. Ugarte kiralandı diyelim, Galatasaray bu sefer bu elindeki parayı daha farklı bölgelere harcar net bir şekilde. Yani Ugarte şu anda liste başı isimlerin arkasında. Liste başı isimler olmazsa kiralık olarak gidilecek bir isim. Böyle Ugarte ihtimali var. Gündemde bu şekilde. Ee, başka konuşacağımız konular var. Sizler de konuşmamı istediğiniz konular varsa yorumlara yazın. Bir video daha çekeriz. Ee, vedalaşalım şimdilik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu hype'lamayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.